Bana açılacak mıydı acaba? Ama böyle bir şeye nasıl cesaret edebilir?
İyi ki de söylemedi.
Kim? Neyi iyi ki söylemedi?
Beşir'i konuşuyoruz. Adnan Bey Nihal'e olan ilgisini acaba bana söyleyecek miydi? Onun için mi kıvranıyordu diyordu da.
Öyle mi Adnan? Beşir'in Nihal'e ilgisi mi varmış?
Saçma sapan şeyler işte. Süleyman Efendi öyle düşünüyor. Behlül ve Nihal'in arasında bir şeyler olduğunu anlayınca dayanamayıp kaçmış.
Bak bak, neler oluyormuş da haberim yok. İyi ki Matmazel ağzından kaçırdı. Yoksa bana söylemeyecektin demek ki.
Rica ederim konuyu saptırma. Asıl önemli olan Behlül'le Nihal olayının böyle ulorta mutfakta bile konuşulması.
Benim için asıl önemli olan bunu bildiğin halde önce bana söylememiş olman.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ben Bülent'e bakayım, hala inmedi.
Otur.
Yok. Çıkayım ben. Ders notlarını alacağım. Kantinde bir şeyler atıştırırım.
İyi dersler.
Hoşça kalın.
Güle güle. Hafta sonu geliyor musun çiftliğe?
Hayır, gelemeyeceğim.
Sen bilirsin. Ama Arsen Hanım'ı sen arar söylersin. Bizi karıştırma.
Tamam, söylerim. Hoşça kalın.
Benimle yalnız kalmaktan kaçıyor.
Evet Adnan, niye ben evin dadısından sonra duyuyorum her şeyi?
Özür dilerim, hata ettim. Lütfen Beşir konusunu kapatalım artık, lütfen.
Behlül, günaydın.
Günaydın.
İyi ki seni çıkmadan gördüm. Gelsene biraz.
Ya, geç kaldım.
Fazla tutmayacağım. Merak etme, gel. Konuşmamız lazım.
Sizi dinliyorum.
Çiftliğe niye gelmiyorum dedin? Halbuki gelmen lazım.
Halamı arayıp özür dileyeceğim. İşim olduğunu söyleyeceğim.
Behlül, seninle açık konuşacağım.
Lütfen.
Bazı şeyleri konuşmanın sırası gelmedi mi sence?
Ne gibi?
Sana daha önce de söyledim. İnsanın koparıp atamayacağı bağlar vardır. Arkasını dönüp gidemeyeceği durumlar. Artık sen de Nihal'e arkanı dönemezsin.
Siz ne diyorsunuz? Nihal'le ben...
Sen Nihal'i sevdiğini söyledin. Yanılıyor muyum? Tamam, doğruca yüzüne söylemedin ama Bihter'e söyledin. Adnan'a söylesin diye değil mi? Bu durumda Behlül kaçamaz. Nihal'in hayalleri yıkılırsa amcan bunun hesabını sormaz mı sana?
Size teslim olmayacağım. Nihal'e bütün bunların saçmalık olduğunu anlatacağım.
Sen bilirsin. Niye ağız değiştirdiğini sormazlar mı zannediyorsun? Hafta sonu çiftliğe gelmezsen söylediğin sözü inkar etmiş olacaksın. O durumda da Adnan Bey senin kime ilanı aşk ettiğini merak etmez mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.